Selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Üniversite tercih işlemleri bugün itibariyle başladı. Bugün saat on itibariyle başladı. Tercih işlemlerinizi artık yapabiliyorsunuz. Tercihlerinizi nasıl yapacaksınız? Videomuzda kısaca bahsedeceğiz. Çok fazla detaya girersek arkadaşlar bu videonun içerisinden çıkamayız. O yüzden daha önceden tercihlerle ilgili yayınlamış olduğumuz videolarımız zaten kanalımızda var. dört beş tane tercihlerle ilgili, tercihlerde dikkat etmeniz gereken hususlarla ilgili videolar hazırlayıp kanalımıza yükledik. Bu videoda çok fazla o detaylara girmek istemiyorum, yoksa videonun içerisinden çıkamayız arkadaşlar. Tercih yaparken dikkat etmeniz gereken hususlarla ilgili hazırlamış olduğumuz videoların linklerini bu videonun altına da bırakacağız. Bu videomuzun altındaki açıklamalar kısmındaki linklerden o videolarımızı da izleyebilirsiniz. Şimdi tercihlerinizi nasıl yapacaksınız arkadaşlar? Ö S Y M öğrenci sayfanıza giriş yaptıktan sonra başvurular sürecindekilere gelip iki bin yirmi iki Y K S tercihi seçeceksiniz. Seçtikten sonra sayfanın en altına inip tercihlerinizi buraya yazacaksınız. Tabii ki öncelikle tercih yapacağınız bölümleri ayarlamanız, seçmeniz gerekir, karar vermeniz gerekir. Bunun için de Ö S Y M'nin yayınlamış olduğu kılavuza gidelim arkadaşlar. Tercihlerimizi bu kılavuz üzerinden yapacağız. Tercihlerimizi yaparken arkadaşlar iki yıllık ön lisans bölümlerini tercih edeceksek tablo üçe bakacağız. dört yıllık bölümleri tercih edeceksek de tablo dörde bakacağız. Tablo üç on altıncı sayfada, on altıncı sayfaya gidelim. T Y T puanımızla iki yıllık üniversiteleri tercih edeceğiz ve tablo üçe bakıyoruz. Y K S sonuçlarında da arkadaşlar tercih yapacağınız yerleştirme puanınız ve yerleştirme başarı sıranız. Buna göre tercihlerinizi yapacaksınız. Şuradaki puanları dikkate almanıza gerek yok. Yerleştirme başarı sıranız ve de yerleştirme puanınız önemli. Peki tercihlerinizi neye göre yapacaksınız? Sıralama önemli arkadaşlar. Sıralamaya göre yaparsanız doğru tercih yapmış olursunuz. Sıralamanız tutuyorsa, tercih yapacağınız bölümdeki istenen sıralamayı sıralamanız tutuyorsa tercihinizin gelme ihtimali yüksektir. Sıralamanızın yüzde on beş eksisinden yüzde on beş artısından tercih yapabilirsiniz. Mesela şuraya geldik arkadaşlar. Diyelim ki sizin sıralamanız burayı tutuyorsa veya diyelim ki sizin sıralamanız buna yetmiyor. bir milyon dört yüz seksen dört bin isteniyor sıralama olarak. Sizin sıralamanız da bir milyon beş yüz binde diyelim. Yine de tercih yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu bölümün size gelme ihtimali vardır. Yani illaki buradaki sıralamayı tutturmaya da çalışmayın. Biraz üstünden biraz altından tercih yapabilirsiniz. Tabii ki puanınızın tutuyor olması önemli. yüz doksan yedi puan istiyor. yüz doksan yedi veya üzerinde puanınızın olması gerekir tercih yapabilmeniz için. Aksi takdirde puanınız tutmuyorsa sistem bunu kabul etmiyor zaten. Sıralamanız da burada programın istediği sıralamanın yakınında olması gerekir.
Buraya baktığınızda üniversitenin bölümünde sıralama ve puan görünmüyorsa, T Y T puanınız hesaplanmışsa tercih edebilirsiniz arkadaşlar. T Y T puanınızın ne kadar olduğunun hiçbir önemi yok. Diyelim ki sizin T Y T puanınız yüz elli ve bu bölümü tercih ettiniz. Sizden puanı daha yüksek olanlar da bu üniversiteyi ve bu bölümü tercih ettiyse öncelikle onların yerleşme ihtimali daha yüksektir. Bunları da dikkate alarak bu bölümleri tercih yine de edebilirsiniz. Burada anlattığımız bilgilerin aynısı tablo dört için de geçerli, yani dört yıllık lisans bölümleri için de geçerli. Şimdi arkadaşlar tercihlerimizi nasıl yazacağız bunu da görelim. Bir tane yapalım mesela. Diyelim ki puanımız yüz doksan yediden yukarıda, sıralamamız da tutuyor veya tutmuyor. Bu bölümü tercih etmek istiyoruz biz. yüz doksan yediden fazla puanımız var, T Y T puanımız var. Hemen şuraya gelip arkadaşlar bu bölümü tercih etmek istiyorsanız başındaki kodu kopyalıyorsunuz ve Ö S Y M sayfanıza geliyorsunuz. Sayfanıza geldikten sonra buradaki kod kısmına yapıştırıyorsunuz. Herhangi bir boşluğa tıkladığınızda üniversitenin ismini ve de programını burada görüyorsunuz arkadaşlar. Tercih işlemlerinizi bu şekilde yapıyorsunuz. Hangi bölümü tercih edecekseniz başındaki kodu kopyalayıp yapıştırıyorsunuz. Burada hangi sıralama yazacaksanız o bölümü buraya yapıştırıyorsunuz. Kodunu yapıştırıyorsunuz ve bu şekilde bölümü tercih etmiş oluyorsunuz. İsterseniz burada şu şekilde aşağı yukarı oynamalar yapabilirsiniz. Sıralamaları değiştirebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar yirmi dört taneye kadar tercih yapma hakkınız var. İsterseniz yirmi dört tane yazmayabilirsiniz ama ne kadar çok yazarsanız yerleşme ihtimaliniz o kadar artacaktır. Mesela bir tane de puanı görünmeyen bölümlerden yazalım. Yine aynı üniversitenin bilgisayar programcılığını yazmıştık. Bir de bilgi yönetimini yazalım. Yine kodunu buradan kopyalıyoruz. Diyelim ki ikinci sıraya da bilgi yönetimini tercih etmek istiyoruz. Bu şekilde tercihlerimizi yapıyoruz. İstersek tercih listemizde yine yer değiştirebiliriz. Birinci sıraya bilgi yönetimini, ikinci sıraya bilgisayar programcılığını alabiliriz. Tercihleriniz değerlendirilirken arkadaşlar Ö S Y M tarafından birinci sıradan itibaren başlanır. İlk sıraya ne yazdıysanız öncelikle ona bakılır. Buraya yerleşme imkanınız varsa buraya yerleştirilirsiniz. Birinci sıraya yazdığınız bölüme yerleşme imkanınız yoksa ikinci sıradan itibaren aşağı doğru devam eder. Bu şekilde bakılır. Kılavuzda arama yaparken arkadaşlar C T R L F tuşuna basarak kısa yolu kullanabilirsiniz. Aksi takdirde burada kılavuza tek tek bakmaya kalkarsanız bu işin içinden çıkamazsınız. O yüzden kısa yolu kullanabilirsiniz. C T R L F tuşuna bastıktan sonra hangi üniversiteyi arıyorsanız veya hangi bölümü arıyorsanız, mesela diyelim ki çocuk gelişimi bölümüne bakmak istiyorsunuz, puanlarına ve sıralamalarına bakmak istiyorsunuz. Bu şekilde arama kısmına çocuk gelişimi yazarak hangi üniversitede çocuk gelişimi var ve ne kadar puan istiyor, sıralaması ne kadar, buradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Hızlıca bakabilirsiniz.
Tercihlerinizi açık öğretimden yapacaksanız arkadaşlar arama yerine açık öğretim yazarak açık öğretim bölümlerine hızlıca ulaşabilirsiniz. Açık öğretim bölümlerini bu şekilde görüntüleyebilirsiniz. Yine açık öğretim bölümlerinin sıralamalarını ve puanlarına da buradan ulaşabilirsiniz. Açık öğretim bölümlerinde arkadaşlar iki yıllık bölümlerde genelde e, puan ve sıralama var. Puanı olmayan bölümler yok. Sadece ilahiyatta sıralama ve puan yok. İlahiyatı tercih edecekseniz herhangi bir sıralama veya puana bakmaksızın tercihlerinizi yapabilirsiniz. Açık öğretim fakültelerinin dört yıllık bölümlerine baktığımızda sadece birkaç tane bölümde sıralama ve puan var. Yani birçoğunda sıralama ve puan yok. A Y T sınavına girdiyseniz ve ilgili puan türünden puanınız hesaplandıysa açık öğretim fakültelerinin puan gerektirmeyen birçok bölümü var. Bunları tercih edebilirsiniz. Yine açık öğretim fakültesi tercihlerini de aynı şekilde yapıyorsunuz. Hangi bölümü tercih edecekseniz, mesela diyelim ki bankacılık ve sigortacılık bölümünü tercih edeceksiniz. Sıralamanıza ve puanınıza bakıyorsunuz. Puanınız tutuyorsa tercih etme hakkınız var demektir ve başındaki kodu kopyalayıp tercih listenize yapıştırıyorsunuz. Açık öğretimden tercih yapacaksanız da arkadaşlar yine biraz önce bahsettiğimiz gibi örgün eğitim bölümlerini tercih ederken yaptığınız işlemlerin aynısını yapacaksınız. Tercih listenizi oluştururken arkadaşlar ilk dört beş sıraya sürpriz yazabilirsiniz. Mesela puanınız yetiyordur ama sıralamanız yetmiyordur. Sıralamanızın yetmediği bölümleri de buraya yazabilirsiniz. İlk sıradan itibaren bakıldığı için tercihlere sıralamanız yetmiyor olsa bile belki de sürpriz olarak o bölüme yerleşme ihtimaliniz yine olabilir. Tabii ki puanınızın mutlaka yetiyor olması gerekir. Size gelme ihtimali en yüksek olanları da altıncı sıradan itibaren veya beşinci sıradan itibaren yirminci sıraya kadar yazmanızı öneriyoruz. Buraya kadar size gelme ihtimali en yüksek olanları yazın arkadaşlar. En son sıralara da garanti yazın. Size garanti gelecek olan bölümleri en son sıralara yazın. Çünkü değerlendirme yapılırken ilk sıradan itibaren yapılıyor biliyorsunuz, az önce söyledik. Sıralamanızın yetmediği ancak okumak istediğiniz üniversiteleri ilk sıralara yazın. Üniversiteleri ve bölümleri ilk sıralara yazın. Tabii ki burada sıralamanız yetmese bile bu bölümler size gelebilir. O yüzden istemediğiniz bir bölümü de buraya yazmayın. Tercih listenizi de bu şekilde oluşturun arkadaşlar. Tüm tercihlerinizi yaptıktan sonra en altına geliyorsunuz. Şurada başvuru kontrol ve ön izleme var. Buna tıklıyorsunuz. Daha sonra tercihlerinizde herhangi bir hata yoksa, doğru bir şekilde yaptıysanız tercihlerinizi, karşınıza onayla butonu çıkıyor ve onayla butonuna bastıktan sonra tercihleriniz Ö S Y M'ye bildirilmiştir, gönderilmiştir yazısını görüyorsunuz. Tercihlerinizi bu şekilde yapıyorsunuz.
Bir de şu konudan bahsedelim arkadaşlar. Yaptığınız tercihte özel koşul ve şart varsa şurada belli oluyor. Hemen şöyle üzerine tıkladığınızda hangi şartlar aranıyor buradan bakabiliyorsunuz. Mesela boy şartı vesaire aranıyor burada. Boyunuz vesaire tutmuyorsa, buradaki şartlara uymuyorsa şartlarınız, bu bölümü tercih edebilirsiniz ama geldiğinde okuyamazsınız arkadaşlar. Yerleşmiş olsanız bile buradaki özel şartlara şartlarınız uymadığı için okuyamazsınız. O yüzden buna da dikkat edin. Özel koşul ve şart aranıyorsa arkadaşlar şurada numaralarını görüyorsunuz. Şurada numaralar varsa arkadaşlar özel koşul ve şartı var demektir o bölümün. Burada herhangi bir şey yazmıyorsa özel koşul ve şart aranmıyor demektir. Bu konuyla ilgili kanalımızda video da var. Bu konuda daha detaylı bilgi için o videoya da bakabilirsiniz. Arkadaşlar tercih işlemlerinizi bu şekilde yapabilirsiniz. Tercihlerde dikkat etmeniz gereken hususlar hakkında diğer videolarımızı da mutlaka izleyin. Bu videoda çok fazla o konulara girmedik. Tercihlerle ilgili diğer videolarımızın linkleri de bu videonun altında olacak. O videolarımızı da linklerden izleyebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videomuzu izledikten sonra beğeni yaparsanız seviniriz arkadaşlar. Diğer arkadaşlarınıza ulaşmasına vesile olursunuz. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.